Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane yumurta açıyoruz. İçinden ne çıkacak ben de merak ediyorum. Annem bugün bana almış. Ben de çok merak ediyorum içindekine. Bakalım. Bu ne? Ben bunun çıkacağını hiç zannetmiyordum. Bir tane şöyle ayakkabı gibi oyuncak çıktı. Bunu size şimdi çekeceğiz. Çok tatlı bir köpekçik çıktı. Burada da bir tane lollipopumuz var. Bunu kenara çekelim. Şimdi bunu açalım. Nerede açılıyormuş? Bir bakalım. Açıldı. Bakalım ne çıkacak. Ben çok merak ettim ya. Bakalım örneğine. Örneğine göre şimdi sizlerle birlikte yapacağız. Yapamazsam annemden tabii yardım alacağım. Bize bir tane şöyle bir ayakkabı çıkmış. Ayı demişim. <laughs> Yanlış söyledim. Şimdi böyle bir kenara koyalım. Köpekçiğimizden ve kağıdımızdan. <laughs> Şimdi örneğe bakalım. Şeyi alıyor ve bunun üstünden geçiyoruz. Korkuyorum yanlış yapacağım diye ve geçirdik. Korkmuyorum artık. Ve bu nasılmış ama diyecektim arkadaşlar. Bunlar iki tane çıktı. Yandık. Doğrumuş. Benim kafam karışıyor bazen. Şimdi deneyelim. İnşallah yapabilirim. Yoksa yandık. Yapamam. Hızlıca yapmam lazım. Yoksa gideriz. Şunu yapamadım. Anne sana yardım alacağım diyecek ama yaptım. Şükür. Doğrumuş. Oo, bu çok zor. Arkadaşlar annemden yardım almam lazım. O yüzden videoyu 2 dakika durdurmayacağım. Tabii sizle birlikte ya da durduralım. Artık. Kahraman annem her zaman gibi yetişti. Bakalım ne yapıyoruz. Tamam. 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 Bu da topmuş arkadaşlar. Top böylemiş. Çok saçma bir oyuncak çıktı bize ama yine de güzel. Bakın şimdi. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Hepiniz bana yorum yazacaksınız ama hep yazın. Görüşürüz.